İnanılmaz bir şey, gerçekten bir mucize yapılmış. Ben bunun böyle olduğunu da bilmiyordum. Bu filmle öğrendim.
Çok keyifli izledim, hem de duygusal izledim. Gerçekten çok güzel.
Çok büyük bir duyguyla izledim bir Türk vatandaşı olarak.
Eşsiz bir deneyimdi gerçekten.
İhtiyacımız var böyle filmlere.
Ulu Önder Atatürk'ün yüceliğini başka bir boyutta görme imkanımız oldu. O yüzden çok etkilendim.
Çağı yakalamamız lazım. Hatta ve hatta önüne geçmemiz.
Bu kadar kısa sürede nasıl olacak?
Çok etkilendim. O yüzden inanılmaz iyiydi yani.
Müziği takip eden herkese de öneririm kesinlikle.
Biz filmden çok keyif aldık. Ayrıca duygulandım.
<laughs> Oyuncular da çok başarılıydı. Konu da çok iyiydi.
Hikaye çok güzel ve e, aslında çocuklar için de daha iyi bir şekilde anlatmışlar.
Atatürk'ün yaptıklarını bence daha iyi anlatılamazdı.
Duygulanmamak mümkün değil. Hepsinin emeğine sağlık.
Biraz daha sıkılırım diye düşünüyordum ama bence duygusunu çok güzel yansıtmışlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Beklediğimden daha çok daha iyi bir filmde.
Beklediğim çok daha ötesindeydi, harikaydı.
Bu kadar müthiş bir mücadele, tekrar iliklerimize kadar hissetmek.
Biz beş günde düşmanı söküp atmışız. Üç ayda alfabeyi değiştirmişiz. Bir ayda da...
Cumhuriyet'in doğuşunun zorluklarını, sonrasında yaşanan güzellikleri bize bir kere daha hatırlattı.
Cumhuriyet bizim ve biz onu koruyacağız.
Gerçekten hani yüreğimize dokunan bir film oldu.
Beklediğim gibi ama aslında beklemediğim gibi bitti diyebilirim.
İzlerken gerçekten kendimi sanki oradaymış gibi hissettim.
Bana bu imkanları sunduğu için bir kız çocuğu olarak gerçekten çok etkilendim.
Anlatılmaz bir duyguydu.
Heyecan, üzüntü, sevinç şu anda olduğu gibi.
Tüylerim diken diken oldu.
Sivil e, hayattaki imzaları, izlerini de görmek e, bu filmle birlikte e, başladı bence.
Onur duydum. Bir cumhuriyet kadını olarak onur duydum.
yirmi dokuz Ekim ruhunu gerçekten böyle çok hissettim.
Ben Cumhuriyet kadınıyım.
Türk'ün gücünün önüne hiçbir şeyin geçemeyeceğini anlatan bir film.
Her yer güldük, çoğunlukla duygulandık. O yüzden şu anda da hala çok duygusundayım, etkisindeyim.
Böyle bir e, filme ihtiyacı vardı belki bu ülkenin.
Ben bu işi beceremeyeceğim. Kalk çocuk. Vaktimiz dar, işimiz çok. Elbette paşam.
Film konusu olarak tarihi çok iyi anlatıyor.
Cumhuriyetimizin güzelliğinden bahseden bir film.
Bu kadarını beklemiyordum diyemeyeceğim. Çünkü kadro çok harika.
Vallahi Atatürk'e bir kez daha hayran oldum. O bir kere başta.
E, bence çok güzeldi. Zaten e, müzikli olması ayrı bir ilgimi çekti.
Zaten Atatürk bizim her şeyimiz olduğu için, onunla alakalı olduğu için çok güzeldi.
Tüylerim ürperdi. Yani kendimi tutamasam şuracıkta ağlayabilirim gerçekten.
Uykusuz geceler, gerginlikler, prova.
Cumhuriyet rüzgarı serpti yüzüme.
Bu ülkenin en başta bunları yani bize tarihi olarak hatırlattınız.
Acayip duygulandım. Gerçekten yokluklara rağmen çok güzel başarılar elde edilmiş bu ülkede.
Mükemmel bir film olmuş. İçim kıpır kıpır, çok heyecanlıyım şu anda.
Atatürk deyince duygulanmamak hani mümkün değil, elde değil.
Yüzyıllık bir cumhuriyetin daha fazla böyle filmlere ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Hem duygulandım hem çok sevdim. Gerçek hikaye olduğu için de çok etkilendim.
Mücadeleyi anlatan çok güzel bir film olmuş.
Atatürk'ün yaşadığı o dönemde aynı havayı keşke solusaydı.
Evet, çok duygulandırdı, çok güldürdü ama duygusu gerçekten çok ağırdı.
E, savaşla alakalı değildi ama ona rağmen milli mücadele ruhunu hissettiğim için de.
Yaşanmış olduğu için güzeldi.
Film gibi değil de sanki içinde yaşıyormuşuz gibiydi.
Nasıl tarif edeyim ki? İnsanlar izlesin, duygularını kendi tatsın.
Zafer olmaz.